Verilen köşe koordinatlarına göre bir mimari plan çizelim. Noktaları girmek için point komutunu kullanacağız. İlk olarak x yönü koordinatlarını, arkasından klavyeden tab tuşuna basıp y yönü koordinatlarını giriyorum. Böylece noktayı oluşturmuş olduk. Fakat nokta boyutları çok küçük olduğundan dolayı şu an görememekteyiz. Nokta görünümünü değiştirmek ve büyütmek için nokta tipi panelini açalım. Nokta şeklini ve büyüklüğünü belirleyip tamam diyerek buradan çıkalım. Şimdi diğer noktaları da girelim ve konut sınırlarını belirleyelim. Şuradaki iki noktayı konut girişinde kullanacağız. Line komutuyla noktalar arasında çizgiler çizerek dış duvar sınırını oluşturuyorum. Şimdi konutun bir kenarını ölçelim. Yazı boyutu çok küçük olduğundan dolayı ölçüleri göremiyoruz. Klavyeden D yazıp Enter'a basarak yazı ve sembol boyutlarını değiştireceğimiz paneli açalım. İlk önce ölçü kenarlarında bulunan ok boyutlarını, arkasından da yazı boyutunu düzenliyorum. Şimdi tekrar ölçelim. Buraya 1+1 daire olacak şekilde bir tasarım yapalım. İlk olarak tabakalar oluşturacağız. Yeni tabaka oluşturmadan önce her seferinde sıfırı seçip yeni layer aç butonuna tıklayacağım.
Duvar tabakası için kalınlık, diğerleri için ise renk değişikliği yapacağım. Noktalardan birini seçtikten sonra mouse ile herhangi bir yerde sağ tıklıyorum. Açılan listeden benzerlerini seç anlamına gelen Select Similar seçeneğini tıklıyorum. Arkasından Layer bölümünden nokta için oluşturduğumuz tabakayı seçiyorum. Böylece seçili noktaları oluşturduğumuz tabakaya taşımış olduk. Duvar çizgilerini de oluşturduğumuz duvar tabakasına aktaralım. Duvar tabakası için kalınlığı 0.30 mm belirlemiştik. Fakat kalınlığı göremedik. Bunun sebebi durum çubuğunda bulunan çizgi kalınlık butonunun pasif halde olması. Aktif hale getirdiğimizde çizgi kalınlığını görebilmekteyiz. Duvar tabakasını aktif hale getirip çizime başlayalım. Duvar kalınlığını içeriye doğru 25 cm olacak şekilde offsetliyorum. Çizgiler polyline olmadığı için tek tek offsetledikten sonra bir de trim komutu ile çakışan çizgileri budamak durumunda olacağız. Bunun yerine tüm çizgileri join komutu ile polyline hale getirip tek bir seferde offsetleyebiliriz. Noktalar ile işimiz olmadığı için Layer bölümünden nokta tabakasını kapatıyorum. Tabakanın yanındaki ampul işareti pasif hale getirildiği zaman layer kapatılmış olur. Şimdi mahalleri oluşturmaya başlayalım. Mahalleri oluştururken daha çok offset komutunu kullanacağım. Bu yüzden çizgileri explode komutuyla tekrar parçalı hale getirmemize fayda var. Çizgiyi seçtikten sonra X yazıp Enter'a basıyorum ve böylece polyline çizgisini line hale getirmiş oluyoruz. Salon genişliği 400 cm olacak şekilde çizgiyi offsetleyelim. İç duvar kalınlıklarını 10 cm yapacağız. Fakat salon ile oda arasındaki duvar kalınlığını 25 cm yapıyorum. Mutfak genişliğini 250 cm yapalım. Salon ile arasındaki duvar kalınlığı da 10 cm olacak. Yazı boyutunu bir miktar daha büyütelim.
Mutfağın bir kısmı balkon olsun. EX yazıp Enter Enter yaptıktan sonra çizgileri seçtiğimizde salon mutfak ortak duvarını dışarıya kadar uzatmış oluruz. TR Enter Enter yaptıktan sonra istemediğimiz çizgileri seçip budayalım. Break komutuyla çizgiyi belirlediğim yerden bölüyorum. Balkon için duvar değil de korkuluk kullanalım. En dış çizgiyi 5 santim offset diyorum. Balkon genişliği için 100 santim, mutfak için 285 santim genişlik belirleyelim. 40 santim derinliğinde, 140 santim genişliğinde portmanto için bir niş bırakalım. Noktaları tıkladıktan sonra ileri veya geri doğru yönlendirerek boyutunu değiştirebiliriz. Trim komutunun farklı bir uygulanışı da şu şekilde. Çizgiyi seçtikten sonra TR Enter yapıyorum. Arkasından budamak istediğim çizgileri seçiyorum. Eksik kalan çizgiyi extend komutuyla uzatabileceğimiz gibi bu tarz durumlarda fillet komutuyla da uzatabiliriz. Nişin sol tarafında mutfak kapısı olacak. Bu yüzden kapı pervazı için 5 santim genişliğinde bir duvar oluşturuyorum. Portmanto genişliğini 140 santime çekelim. Çizgileri seçtikten sonra M yazıp Enter'a basıyorum. Ekranda herhangi bir yere tıklayıp seçimi sol tarafa doğru mouse ile yönlendiriyorum. Arkasından 10 yazıp Enter'a basıyorum. Böylece seçili objeleri 10 santim sol tarafa taşımış olduk. Eksik kalan çizgileri extend komutuyla bağlayabiliriz. Mutfak, salon ve oda kapıları için 90 santim boşluk bırakacağız. Banyo ve balkon kapıları için ise 80 santim kapı boşluğu bırakacağız.
Şimdi WC duvarlarını oluşturalım. Eni 150 cm, boyu 220 cm olacak şekilde çizgileri offset diyorum. Yatak odası kapısı salon kapısından 15 cm geride olsun. 15 santimlik bir yardım çizgi çizdikten sonra pervaz için 5 santimlik bir duvar oluşturuyorum. Yardım çizgiyi silebiliriz. Oda içerisinde bir ebeveyn WC oluşturalım. Şimdi oluşturacağımız mahallerin adını ve zemine uygulayacağımız malzeme cinsini yazalım. MT yazıp Enter'a bastıktan sonra Multiline Text komutunu aktif hale getirelim. Salon zemini için parke döşemesi yapacağız. Yazı boyutunu büyütmek için yazıyı seçtikten sonra klavyeden Ctrl 1 tuşlarını aynı anda basıp özellikler menüsünü açıyorum. Burada yazı yüksekliğini değiştirelim. Seçiliyken CO yazıp Enter'a basarak kopyalama komutunu aktif hale getiriyorum. Mouse yukarıya doğru yönlendirip tıklıyorum. Bu mahal yatak odası olacak. Diğer mahalleri de bu şekilde düzenliyorum. Yazıyı iki kez tıkladıktan sonra içeriği düzenleyelim.
Böylelikle mahal düzenlemesini tamamlamış olduk. Mahal isimlerinin altındaki metraj verilerini bir sonraki bölümde hesaplayacağız. Pencere ve kapıları oluşturmaya başlayalım. Burada oluşturacağımız objeler pencere ve kapı ebatlarını göstermek için olacak. Salon ve oda için 140'a 140 ebatlarında, mutfak için 100 cm 140, WC'ler için de 50'ye 50 pencere oluşturuyorum. Şimdi kapıları oluşturalım. Pencere ve kapı adında tabaka oluşturup çizimleri bu tabakalara atayalım. Leader bölümünden kapı ebatlarını yazmak için çizgi etiketi butonuna tıklıyorum. Bu etiketi elle de oluşturabilirdik. Buradaki buton kullanımını göstermek maksadıyla bu bölümü kullanacağım. Banyo ve balkon kapıları 80 cm. Diğer kapılar için de 90 cm genişlik bırakacağız. 90'lık olanları K1, 80'likleri de K2 olarak etiketleyelim. Dış kapı 100 cm olacak. Onun etiketi de K3 olsun. Aynı şekilde pencereleri de etiketleyeceğiz. Taşıma kolaylığı olması için kapı objelerini seçip gruplama butonuna tıklıyorum. Mirror komutu ile kapının yönünü değiştirebiliriz.
Gruplamayı bozup kapı ebadını 80 santime çekiyorum. Böylece büyük ölçüde mimari tasarımı tamamlamış olduk. Mahallelere ait metrajların hesabını ve yaklaşık birim fiyatlarını daha sonraki bölümlerde ele alacağız.